Arkadaşlarımın ne düşündüğünü bilmiyorum. Ne düşünerek ben en sona kalıyorum. Ee, çok fazla bilmiyorum aslında.
Sonuçta kimse kimsenin burada babasının oğlu değil şefim. Herkes burada yaptıklarıyla var.
Bir şef olarak neyi nasıl yaptığımı bilebilen bir şefim.
Senin biraz hırs kayboldu.
Ben böyle kolay kolay pes eden bir insan değilim. Beni pes ettirecek bir karakter yok burada kolay kolay.
Kaldırın beyazları.
Ülkemizin en sevilen ürünlerinden bir tanesi pideler arkadaşlar. İddialı mısın?
Kralını yaparız.
Evet arkadaşlar, pide istiyoruz sizden, pide.
Mavi kaptanlık bende.
Güzel olsun, çıtır çıtır olsun.
Yemin olsun yapıyorum bu işi.
En iyisini yapacağıma eminim.
Vallahi mis gibi pide kokuları geliyor. Vay anam vay.
Vay Mert, vay Mert, vay Mert, vay Mert, vay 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 vay, durma durma yok.
Yap şovunu.
Yarımın da yarısı.
Şefim bunlar parça mı oluyor?
Şöyle bir pizza yesek biz az bir şey kıyameti koparırız ya.
Pizza böyle benim almam mamam ya. Dünyanın bütün lezzetleri. Dağlar, çiçekler. Hepsi birlikte.
MasterChef bu akşam T V sekizde.